Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Yağmur Hoca, Biyosentez YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere 13. gün yani difüzyon konu anlatımını gerçekleştireceğim. Parçadan bütüne doğru ilerleyerek sizi hedefe ulaştırmanızda yardımcı olmaya çalışıyorum. Hemen iki gözümün çiçeği olan kitabımı göstermek istiyorum sevgili arkadaşlar. VDK'mız yani video ders anlatım kitabımız yanda gördüğünüz kitap. Sevgili arkadaşlar, hem kitabın linkini hem de bu konu anlatımına dair PDF'i videonun altında sizlerle paylaşacağım. Ve yine söylüyorum, her konu bitiminden sonra ise sizlerle bir adet arkadaşlar soru çözüm videosu da aynı şekilde paylaşacağım. Bunu da yine sizin için söylemek istedim. Dedikten sonra hemen ne yapıyoruz? Hemen tabii ki de konu anlatım kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi difüzyon dediğimiz şey, öncelikle şurada biz kendimiz bir tartışacak olursak, difüzyon dediğimiz şey pasif taşımanın bir alt başlığıydı sevgili arkadaşlar. Peki pasif taşımanın özellikleri neydi? Mesela pasif taşımanın özelliklerinden bir tanesi hem canlı ortamda hem de cansız ortamda gerçekleşebiliyordu. Pasif taşımanın özelliklerinden bir tanesi ATP harcanmazdı arkadaşlar. Harcamaz diyelim. Yine pasif taşımanın özelliklerinden bir tanesi madde miktarının ya da madde yoğunluğunun çok olduğu ortamdan madde yoğunluğunun az olduğu ortama bir geçiş gerçekleşiyordu. Yine pasif taşımanın özelliklerinden bir tanesi küçük olan moleküllerin geçişleri gerçekleşiyordu arkadaşlar. Yine pasif taşımanın özelliklerinden bir diğeri her iki ortam eşitlenince geçiş ne oluyordu arkadaşlar? Geçiş duruyordu. Bakın. Şimdi gelelim difüzyonun özellikleri nelermiş? Difüzyonun özelliklerine bakacak olursam öncelikle canlılık şart değil demiş. Ben bunu biliyorum pasif taşımadan zaten canlılık şart değildi. Küçük moleküllerin geçişini sağlar. Bu da yine pasif taşımayla aynı. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiş sağlar. Bu da yine aynı şekilde doğru sevgili arkadaşlar. Ortamlar eşitleninceye kadar devam eder. Yani her iki ortamın atıyorum, örnek veriyorum, pasif taşımayı anlatırken de söylemiştim. Şurası A olsa, şurası B olsa, şurası işte %70 olsa, şurası %40 olsun mesela. Öyle değil mi? Nereden nereye geçiş olacak? 70'ten 40'a geçiş olacak. İkisinin toplamı kaç? 110. Yani her iki taraf %55, %55 olduğunda ne olacak? Geçiş sonlanacak. Devam ediyorum. İlk başta ben baktığımda pasif taşımada 70 ile 40'ın arasında %30'luk bir yoğunluk farkı var. Ama gitgide bu her iki taraf 55 olduğunda ne oluyor? Bu yoğunluk farkı sıfıra düşüyor. Yani iki ortam arası yoğunluk farkı zamanla difüzyon esnasında ne oluyor? Azalıyor.
ATP harcanmaz. Karbondioksit, oksijen ve amonyak difüzyonla taşınır sadece. Ve biz difüzyonu ikiye ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi basit difüzyon, bir tanesi ise kolaylaştırılmış difüzyon olmak üzere karşımıza çıkıyor. Fakat bunların çok bariz istisnai durumları var tabii ki ama yine genel olarak aynılar. Bakın burada ilk hallerini ve son hallerine bakıyoruz. Hücre içerisi %10 glikoza sahip, hücre dışı %70 glikoza sahip. Glikoz küçük bir molekül mü? Evet, küçük molekül. Toplayın 80 yapar. Demek ki her iki taraf %40 olduğunda madde geçişi, daha doğrusu glikoz geçişi böylece ne olmuş oluyor? Sonlanmış oluyor sevgili arkadaşlar. Geldim basit difüzyona. Şimdi bakın basit difüzyonda gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt olarak, yani hiçbir şeyle muhatap olmadan direkt olarak fosfolipid tabakasından bir geçiş söz konusu. Yani ortamda taşıyıcı protein falan yok. Direkt nereyi kullanıyor? Fosfolipid tabakasını kullanıyor sevgili arkadaşlar. Yani herhangi bir taşıyıcı protein yok. Tekrardan belirtiyorum. Küçük moleküller direkt fosfolipid tabakasından geçer. Ki hakeza bu bir basit difüzyon olduğu için ATP harcanması söz konusu değil. Yine basit difüzyon olduğu için çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçecek. Yine difüzyonun alt başlığı olduğu için arkadaşlar ortam canlı ya da cansız hiç fark etmiyor. Ama hücre zarı canlı bir ortam olduğu için eğer hücre zarında bir geçiş varsa direkt olarak geçiş gerçekleşiyor. Burada bakın kırmızıyla özellikle belirtmişim. Basit difüzyon esnasında kesinlikle taşıyıcı protein kullanılması söz konusu dahi değildir. Aynı zamanda oksijen ve karbondioksit, ki bu ikisini daha önce solunum gazları sadece basit difüzyonla taşınır diye belirtmiştim. Karbondioksit ve oksijen ve onun dışında arkadaşlar adek vitaminleri, onun dışında gliserol ya da onun dışında alkol, bunlar hücre zarından direkt geçer. Yani basit difüzyonla taşınır. Fark ettiyseniz hücre zarının direkt geçtiği yer ne yapılı arkadaşlar? Fosfolipid yapılı, yani bir yağ yapılı. Bak adek vitaminleri nerede çözünüyor? Yağda çözünüyor. Bak gliserol nedir? Bir yağın yapısında bulunan bir moleküldür. Alkol nedir? Yağı çözen bir maddedir. O fosfolipid tabakasını çözmüyor tabii ki de. O yüzden böyle bir bağlantıda kendi içinizde kurabilirsiniz. ATP harcanmaz ve çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiş gerçekleştirir. Geldim kolaylaştırılmış difüzyona. Gördüğünüz gibi bir taşıyıcı protein kullanılıyor. Burada en önemli kısım burası. Basit difüzyondan ayıran kısım burası. Taşıyıcı protein kullanılması arkadaşlar.
Aynı zamanda kolaylaştırılmış difüzyonda ATP harcanmaz. Canlılık yine aynı şekilde şart değil sevgili arkadaşlar. Ve baktığımız zaman glikoz, fruktoz, galaktoz, amino asit, mineraller, B ve C vitaminleri, bunların hepsinin taşınması nerede gerçekleşiyor? Taşıyıcı proteinlerle gerçekleşiyor. Aslında biz bunu şu şekilde yapabiliriz. Mesela monosakkaritler. Monosakkarit dediğimiz kim arkadaşlar? Glikoz, galaktoz ve fruktoz. Onun dışında arkadaşlar kim var mesela? Amino asit var. Neyle taşınıyor arkadaşlar? Taşıyıcı proteinle taşınıyor. Ya da B ve C vitaminleri yine taşıyıcı proteinle taşınan maddelerimizden olarak karşımıza çıkabiliyor. Bakın, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiş yine aynı şekilde geçerli. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl yani? Şöyle arkadaşlar, kolaylaştırılmış difüzyon da olsa bu bir difüzyonun alt başlığı. Yani nasıl pasif taşıma difüzyonun bir üst başlığıysa kolaylaştırılmış difüzyon da bunun bir alt başlığı. Her ne kadar taşıyıcı protein kullanılsa da farklıymış gibi karşınızda çıkabilir ya da farklı düşünebilirsiniz. Çok normal. Aktif taşımayla bunu karıştırabilirsiniz. Burası da çok normal. Ama kolaylaştırılmış difüzyonu basit difüzyondan ayıran en önemli özellik taşıyıcı proteinin kullanılması. Yoksa burada da yine her iki ortam eşitlenince geçiş duruyor. Basit difüzyonda da her iki ortam eşitlenince geçiş sonlanıyor. Şurada da her ikisini bir de toplu olarak size karşılaştırdım ki ders anlatım, ders tanıtım videosunda bunu size bahsetmiştim. Demiştim ki öyle yerler olacak ki size karşılaştırmalı olarak muhakkak anlatacağım. Bak şimdi basit difüzyon küçük maddelerin fosfolipid tabakasından direkt geçişidir. Peki kolaylaştırılmış difüzyon nedir? Küçük moleküllerin taşıyıcı protein ile geçişidir. Basit difüzyonda taşıyıcı protein kullanılmıyorken kolaylaştırılmış difüzyonda taşıyıcı protein kullanılıyor. Basit difüzyonda oksijen, karbondioksit, adek vitaminleri ve alkol geçerken kolaylaştırılmış difüzyonda fruktoz, galaktoz, glikoz, amino asit, mineral ve B ve C vitaminleri taşınıyor. Basit difüzyonda da ATP harcanmıyor. Kolaylaştırılmış difüzyonda da ATP harcanmıyor. Basit difüzyonda da canlılık şart değil. Aynı şekilde kolaylaştırılmış difüzyon için de geçerli bu. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçer. Bu da yine çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçer. Ve her iki ortam eşitlenince arkadaşlar difüzyonlarda ne oluyor? Geçiş stop, yani sonlanıyor sevgili arkadaşlar. Peki difüzyon hızını etkileyen faktörler nelerdir? Ya da difüzyon hızını etkileyen faktörler var mı diyecek olursanız tabii ki de var. Eğer bir ortamda sıcaklık artıyorsa aynı şekilde difüzyon hızı da artıyordur arkadaşlar. Eğer bir ortamda por sayısı yani geçit, boşluk artıyorsa difüzyon hızı da aynı şekilde artış gösteriyordur. Eğer bir ortamda yoğunluk farkı artıyorsa difüzyon hızı aynı şekilde artıyordur.
Eğer bir ortamda basınç artıyorsa difüzyon hızı artıyordur ve molekül büyüklüğü artıyorsa difüzyon hızı yine aynı şekilde artıyordur. Bakın şöyle düşünelim şimdi. Yoğunluk farkını göstermek istiyorum. Şurası A deney düzeneği olsun, şurası B deney düzeneği olsun. Sıcaklık, mıcaklık her şey eşit, aynı. Tüm koşullar, sadece madde yoğunlukları farklı. Şurası 70'e 10 olsun. Şura birinci bölge, bura ikinci bölgeli olsun. Şura 3, şurada 4 olsun. Şurası 70, burası da 50 olsun. Bak şimdi A tüpünde ya da A deney tüpünde fark %60'tır her iki ortam arası. B deney tüpünde ise fark 20'dir. Bakın yoğunluk farkı nerede fazlaysa geçiş hızı orada daha çoktur. O zaman A deney düzeneğinde B deney düzeneğine göre yoğunluk farkı çok olduğu için daha seri ve daha hızlı geçiş gerçekleşecektir. Geldim diyaliz olayına. Diyaliz olayı da aslında bir nevi nedir sevgili arkadaşlar? Difüzyonla karşılaştırabilirsiniz. Şimdi belirlenmiş, seçilmiş maddelerin seçici geçirgen zardan geçişine diyaliz denir. Çözünebilen maddelerin konsantrasyonunu düşürmek amaçlanır diyaliz esnasında. Şimdi geldim difüzyonla alakalı sorularımıza. Biliyorsunuz her konu anlatımının sonunda bir mini testimiz oluyor. Difüzyonla ilgili ifadelerinde hangileri doğrudur demiş. Ortam ısıtılınca moleküllerin kinetik enerjisi arttığı için hücre zarından birim zamanda geçen madde oranı da artar. Evet, biz ne demiştik? Sıcaklık arttıkça difüzyon hızı da artacaktı. Hücre zarı genişlediğinde hücre zarından birim zamanda geçen madde miktarı artar. Doğru. Por sayısı arttıkça, por büyüklüğü arttıkça daha hızlı olacaktır tabii ki de. Hücre zarındaki por sayısı arttığında hücre zarından birim zamanda geçen madde oranı azalır. İkinci öncülle zaten direkt olarak tezat oluyor. Cevabımız ne olacak sevgili arkadaşlar? C seçeneği olacak. Diyaliz ile ilgili aşağıdakilerden hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Seçilmiş moleküllerin seçici geçirgen zardan difüzyonudur. Doğru. Böbrek hastalarında hemodiyaliz denilen işlem sırasında hastadan alınan kanın içeriği diyaliz makinesi yardımıyla düzenlenir ve hastaya geri verilir. Bu da yine aynı şekilde doğru. Zaten orada konsantrasyonu düzenleniyor. Böbreğin gerçekleştiremediği şeye diyaliz üstleniyor. Diyaliz işlemlerinde maddelerin geçişi için gerekli enerji elektrik enerjisinden karşılanır. Gerekli enerji zaten orada bir diyaliz makinesi bulunduğu için elektrik enerjisinden karşılanacak tabii ki de cevabımız E seçeneği olacaktır. Bakın burada bir deney tüpünde maddenin yayılma hızı gösterilmiş. Verilen olaylarla ilgili hangileri doğrudur demiş. Bakın ilk etapta o hali, daha sonra belli bir zaman sonra, bu da tamamen belli bir zaman sonra artık eşitlenmiş her yer. Akciğerde solunum gazlarının değişmesini sağlar. Şimdi yukarıdaki olaylar nedir arkadaşlar? Difüzyondur. Akciğerlerde solunum gazlarının geçişi difüzyonla olmuyor muydu? Evet, difüzyonla oluyordu. Yani doğru. Böbreklerde kandaki bazı maddelerin ayrıştırılması yine difüzyonla sağlanır. Bu da doğru. ATP harcanmadan gerçekleşir. Bu da doğru. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Demiş ki kolaylaştırılmış difüzyonla ilgili hangileri yanlıştır? Glikoz gibi maddelerin zardan geçişini hızlandırır. Doğru. Glikoz, amino asit bunlar kolaylaştırılmış difüzyon ile taşınıyordu. Taşınan maddelerin hücre içi ve hücre dışı yoğunluk farkı gittikçe azalır aksine ne demiştik? Şura 70 ise şurası 10 sa her iki taraf 40 olduğunda duruyorsa madde yoğunluğu gitgide ne yapıyordur? Azalıyordur. ATP harcanır demiş. Hayır, ATP harcanmaz. Hangileri yanlıştır dediği için cevabımız D seçeneği olacaktır ve böylece konu anlatımımızın da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bir sonraki kısım yani 14. günde Ozmoz'da görüşmek üzere. En çok karıştırılan kısım bence ozmoz. Kendinize dikkat edin. Dertleriniz değil, netleriniz artsın. Beni takip etmeyi ve bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Hoşça kalın. Biyosentezde kalın.